Sermayeye değil, emekçiye bütçe. Sermayeye değil, emekçiye bütçe.
Genel Sağlık İş Isparta İl Temsilcisi Özlem Çapkınoğlu ve beraberindekiler bir basın açıklaması düzenlediler. Süleyman Demirel Üniversitesi Araştırma ve Uygulama Hastanesi'nde düzenledikleri basın açıklamasında vergide adaletsizlik olduğunu dile getirerek iktidara tepki gösterdiler. Çok sayıda üyenin ve sağlık çalışanının katıldığı basın açıklamasında Genel Sağlık İş Isparta İl Temsilcisi Özlem Çapkınoğlu önemli açıklamalarda bulundu. Adaletsiz vergi sistemi nedeniyle kaşıkla verilenin kepçeyle alındığını söyleyen il temsilcisi Çapkınoğlu, iktidarı hedef alarak işçiler ücretini almadan gelir vergisini peşin ödüyor ama zenginlere ve patronlara sürekli vergi afları geliyor. Bunun adı adaletsizliktir dedi.
Biz işçiler, emekçiler, emekliler, hekimler, diş hekimleri, hemşireler. Yani ücretle geçinenler olarak yüksek enflasyon ve durmak bilmeyen zamlarla her gün yoksullaşıyoruz. Ülkemizde gelir dağılımı hızla bozuluyor. Düşük ücretlerle, azalan alım gücümüzle, sendikalaşmanın ve hak aramanın önündeki engellerle meslek örgütlerinin işlevsiz hale getirilmeye çalışıldığı bir düzende emek sömürüsü her gün biraz daha katmerleniyor. Tüm bunlar yetmezmiş gibi adaletsiz vergi sistemi nedeniyle kaşıkla verilen kepçeyle geri alınıyor. Enflasyonun altında ezilen ücret artışları dahi cebimize yansımadan vergilerle geri alınıyor. Türkiye'de vergi yükü giderek daha fazla işçilerin, emekçilerin, emeklilerin, dar gelirlerin omuzlarına yıkılmaktadır. Vergide adaletin kantarı her gün biraz daha bozulmaktadır. 2024 gelir vergisi tarife dilimleri 30 Aralık 2023 tarihinde resmi gazetede Gelir Vergisi Genel Tebliği başlığında yayımlandı. Yayımlanan tebliğe göre ilk gelir vergisi dilimi 110.000 TL olarak belirlendi. Vergi tarife dilimleri yıllardır bilinçli olarak yeniden değerleme oranı ve asgari ücret artışından az arttırılmaktadır. Böylece ücretlilerin erkenden bir üst vergi dilimine girmesine ve daha yüksek oranda vergi vermelerine neden olmaktadır. Bu kadar yüksek enflasyon ortamında yıl içinde bir üst vergi dilimine girdiği için eline geçen ücreti düşen ücretlilerin geçim mücadelesi daha da zorlaşmaktadır. 2000 yılında 2500 TL olan ilk vergi tarife dilimi yeniden değerleme oranına göre arttırılsaydı 2024'te ilk vergi tarife dilimi 288.571 TL olarak uygulanmalıydı. Oysa 2024 için ilk vergi dilimi 110.000 TL olarak saptandı. Yeniden değerleme oranına göre olması gereken ilk vergi tarife dilimi ile mevcut ilk vergi tarife dilimi arasında 178.571 TL'lik bir fark oluştu.
En düşük vergi tarife dilimi artışının bilinçli biçimde düşük arttırılması sonucunda tüm ücretliler erkenden daha yüksek vergi tarife dilimine girmeye başladık. Cumhurbaşkanı ilgili mevzuat gereğince ortaya çıkan bu tutarı %50'sine kadar arttırmaya, %50'sine kadar indirmeye yetkilidir. Ancak Cumhurbaşkanı bu yetkiyi 2024 yılında kullanmamış, işçilerin erkenden üst dilime girmesini engellememiştir. Zenginin de, fakirin de, işçinin de, patronun da aynı oranda ödediği ve bu yüzden adaletsiz olan KDV gibi dolaylı vergiler devletin tüm vergi gelirlerinin 4'te 3'üne ulaşmış durumda. Herkes bilmektedir ki KDV gibi dolaylı vergiler bir ülkede ne kadar fazlaysa o ülkede vergi sistemi o kadar adaletsizdir. Bizler ücretimizi almadan peşin gelir vergisi öderken, üstelik bu vergi gelirlerinin oranları çok yüksek iken zenginlere, patronlara sürekli olarak vergi afları geliyor. Vergi yükünün adaletli ve dengeli dağılımı için gelir vergisi dilimleri üst sınırı ücretlilerde %15'e düşürülmelidir. Vergi tarife dilimleri en az yeniden değerleme oranı veya asgari ücret artış oranı kadar arttırılmalıdır. Asgari ücret vergi istisnası vergiden indirim yoluyla değil, matrahtan indirim yoluyla uygulanmalıdır. Böylece bu istisnadan çalışanlar yararlanmalıdır. İşverenlere sağlanan 5 puan SGK prim desteği herkese sağlanmalıdır. Çağ dışı damga vergisi tümüyle kaldırılmalıdır. Her zaman her yerde söylediğimiz bir cümleyi yeniden burada ifade etmek istiyoruz. Vergide adalet olmadan gelirde adalet olmaz.